Merhaba değerli dostlar, sizlerle bugün Minecraft'ın en iyi beş shader'ına bakacağız arkadaşlar. Önceki bölümde shader nasıl yüklenir, nasıl kurulur yapmıştık. Bu bölümde Minecraft için kullanabileceğiniz yeni sürümlerdeki en iyi shader'lara bakacağız arkadaşlar. beş tane shader'ımız var. Önceki bölümde bir tanesini göstermiştim. Ondan başlayarak arkadaşlar beş tane shader'ımız var. Yorumlarda ve açıklama kısmında linklerini de vereceğim. Beğenirseniz indirebilirsiniz diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar hemen şu eşi bu ne lan, tekne almışım. Şöyle hemen arkadaşlar ayarlara gelelim. Görüntü ayarları, shader'lar diyelim arkadaşlar. Ee, aşağıdan başlayalım, yukarıda gidelim. İlk baş arkadaşlar Sildur's diye bir pack'imiz var. İsmi Sildur's arkadaşlar. Bakalım shader oyunu ne kadar değişecek. Oy oğlum. Oğlum bakar mısınız arkadaşlar skinime? Çok iyi. Arkadaşlar bayağı güzel olmuş lan. Gölgelendirmelere bakın. Bayağı gözüm şu an var ya canlı gibi, canlı var ya, canlı bakıyorum şu an oyuna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Warden çağrıcısının bile nasıl göründüğüne bakın. Bayağı iyi. Warden arkadaşlar bakın. Warden nasıl koşuyor lan? Ya ayıp ya. Oğlum tavşana niye vuruyorsun lan? Ha, arkadaşlar sulara bakalım. Sularda pek bir değişim yok ama arkadaşlar oyun gözümüze o kadar çok güzel geliyor ki. Ee, bir lav koymayı deneyeyim mi? Bir lav koymayı deneyeyim arkadaşlar. Sürekli niye elime meşe taşı geliyor? Heh. Lav kovası koyalım arkadaşlar. Lav da öyle çok değişmemiş ama arkadaşlar oyunda çok güzel. Bir de arkadaşlar ben Fast'ini indirdim. Yani F P S'imde herhangi bir sorun yok. Hala yüz ellilerde, yüz, iki yüzlerde F P S alıyorum. Yani gerçekten güzel. Benim arkadaşlar buna notum on üzerinden yedi arkadaşlar. Gayet güzel bir şeymiş. Beğendim. Hemen diğerine geçelim. Ay, görüntü ayarları, shader'lar arkadaşlar. Poxel Shader diye bir shader varmış. Buna da bakalım. Bu arada açıklama kısmında arkadaşlar hepsinin linki var sırasıyla arkadaşlar. Bakabilirsiniz diyelim. Oo oğlum bu çok garip lan. Arkadaşlar bunu da başka bir yerde indirdim. Oyun o kadar gerçek, şu an garip ki. Bakın arkadaşlar sanki hani böyle şey oluyor ya, bir tane videolar oluyor ya böyle mesela gerçekçilik iki yüz on x diye. Aynı öyle olmuş lan ama birazcık arkadaşlar e, abartmışlar. Abartmışlar kaliteye, bakın gördüğünüz gibi gittikçe animasyonlar değişiyor. <laughs> Şöyle bakın, gölgelere bakın, gölgelendirmeye bakın. Çok aşırı gölgelendirme var arkadaşlar. Bu gölgelendirme de oyunu karartmış biraz. Ee, sulara bakalım. Garip olmuş. <laughs> Belki bunun farklı modelleri var. Suyun alışına bakın arkadaşlar. Suya bakın. Su gözükmüyor. Su arkadaşlar o kadar saydam ki. Oyun aşırı saydam şu an. Bak sudayım ama gözükmüyor arkadaşlar. Lava bakalım. Lav nasıl gözüküyor? Lav gözükür herhalde. Ha, lav, ha, lav gözüküyor. Lavda da bakın bir aydınlıklık var lan. Bir lavda bir, bir şey var arkadaşlar. Bunu pek ama karanlık çok olduğu için arkadaşlar pek beğenmedim. Sadece saydamlığı ve görüntüyü güzelleştirmesine, pürüzleşti-, pürüzsüzleştirmesine bayıldım arkadaşlar. on üzerinden beş veriyorum bu shader'a da. Hemen diğer shader'ımıza geçelim. Ebin Rescued Shader. <laughs> Ebin Rescued Shader arkadaşlar. Önceki bölümde göstermiştim. Harika bir shader. on üzerinden arkadaşlar dokuz vermiştik biz önceki bölümde. Daha yüksek de verebilirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam abi survival'da kullanabileceğimiz bir şeydir. Suya bakar mısınız? Ben burada arkadaşlar suyla lava bayıldım bak. Suyla lav daha iyisi gelir mi bilmiyorum. Diğerlerine bakmadım. Ama arkadaşlar suyla lava bakar mısınız? Lav çok canlı. Su ne kadar canlı. Bakar mısınız arkadaşlar? Su işte su böyle olacak bakın. Su, güneşten bakıyorum suya. Güneş nerede? Abi güneş nerede? Güneşi göstermem lazım. Güneşi göstermem lazım. Güneş.
Hemen dur şöyle time set midnight diyelim. Tepemizde olacak güneş. Oo, bakın ay tepemizde oldandır. Time set day diyelim. Midday diye bir şey yok. Var. Noon. Ha, time set noon. Arkadaşlar noon dedik. Ee, güneş. Aa, güneş şunun arkasında kalmış ya. Bulutları kapatsak, bulutları bir kapatalım. Size göstermek istiyorum arkadaşlar çünkü çok iyi. Ee, nerede? Aa, bulamayacak mıyız ya? Bulutları bulamıyor muyuz? Bulamıyor muyuz? Hava değişimleri açık. Yani neyse bulamayız. Ama arkadaşlar siz gör-, anladınız. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Bu da on üzerinden dokuz alıyor. Bundan iyisi çıkar mı bilmiyorum. B V Shaders diye bir tane shader'ımız varmış. Buna da bakalım sizlerle birlikte hızlı bir şekilde. Ee, e, şöyle oğlum bu ne lan? Oğlum oyun çok değişti. Oo, bu şey lan. Bu mod şey arkadaşlar. Böyle hani eski çağlarda bu doksanlı yılların shader'ı gibi yapmışlar. Yani doksanlı yıllarda hani böyle görüntü hiçbir zaman sadece siyah beyaz diye onu o tarz bir şey yapmak istemişler arkadaşlar. Yani biraz nost, yani böyle gözünüz yorulmasın diye indirebileceğiniz bir shader. Böyle garip bir shader yapmışlar. Ya pek beğenmedim. Yani normal ama sadece çok şey yapmışlar işte oyunu parlaklığını kısmaktan başka bir şey yaramamış. on üzerinden üç veriyorum. Pek beğenmedim. Ve arkadaşlar son shader'ımız. Aa, oo, direkt shader'e mi geçtik lan? Shader'a direkt geçtik mi? Astral. O shader direkt. O, shader arkadaşlar direkt geçtik. Arkadaşlar bu şekilde shader'larımız vardı. Ee, siz arkadaşlar yorumlarda hangi, yorumlarda hangi shader'ı beğendiğinizi yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.